Herkes bunu konuşuyor sayın seyirciler. Bakın, Meksika'da bir kongre duruşmasında e, insan olmadığı düşünülen varlıkların kalıntıları paylaşıldı. Gazeteci ve ufolog Jaime Maussan tarafından bu cesetlerin uzaylıların bin yıllık fosilleşmiş kalıntıları olduğu iddia ediliyor. Bakalım birlikte izleyelim. Siz ne diyeceksiniz?
Meksika Kongresi'nde sunulan uzaylı fosilleri dünya medyasında deprem etkisi yarattı. İnsan olmadığı iddia edilen iki varlığın kalıntıları sunulan kongrede ortaya olağanüstü iddialar atıldı. Meksika Kongresi'nde sıra dışı anlar yaşandı. Meksikalı gazeteci ve U F O alanında çalışmalar yürüten Jaime Maussan, kongrede gerçekleştirilen özel oturumda Peru'nun Cusco kentindeki bir madende bulunan ve yaklaşık bin yaşında olduğu ve insana ait olmadığı iddia ettiği iki varlığın kalıntılarını sergiledi. Maussan, örneklerin Meksika Ulusal Özerk Üniversitesi tarafından incelendiğini ve bilim adamlarının D N A örneği almayı başardığını, yaşlarının tespiti için radyokarbon testi uyguladığını aktardı. Elde edilen D N A'nın diğer örneklerle karşılaştırıldığını söyleyen Maussan, örneklerin yüzde otuzundan fazlasının fosil kaydı incelenen hiçbir canlıyla uyuşmadığını öne sürdü. Bu fosillerin bir U F O enkazından sonra bulunan varlıklar olmadığını söyleyen bilim adamı, uzaylı mı değil mi bilmiyoruz ama bizimle yaşadılar. Bu evrende yalnız değiliz, bu gerçeği kabullenmeliyiz ifadelerini kullandı. Oturuma video konferans yöntemiyle katılan Harvard Üniversitesi Astronomi Bölümünden Abraham Avi de Meksika hükümetine uluslararası bilim adamlarının daha fazla araştırma yapabilmesi için izin vermesi çağrısında bulundu.